Gecenin Ucunda dizisinin çarşamba günü başlıyor. Yoksul bir ailede büyüyen Macide psikoloji alanında eğitim almış ama iş hayatında mutlu olmamıştır. Başkalarının iyi gelme ve şifa vermenin peşine giderken Macide'nin hayatı Işık ailesiyle tanıştıktan sonra tamamen değişecektir. Yeni tanıştığı Ahmet kendisine delice bir tutkuyla aşık olur. Fakat Macide ülkenin en akıllı ve başarılı iş adamı olarak anılan ve Ahmet'in abisi Kazım'dan etkilenir. Karşılıklı olarak yaşanan bu hislerin önündeki en büyük engel ise Kazım'ın evli olmasıdır. Macide'nin gelişiyle Işık ailesinde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Evet arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisiyle çarşamba gününden itibaren her çarşamba Star T V ekranlarında başlıyor. Sizi Gecenin Ucunda dizisinin ilk bölümünü izleyecek misiniz arkadaşlar? Dizide ve aşklar ön planda olacaktır. Bugün bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın.